Boğazımda kalanlar gitsin.
Hayır olsun, ne kaldı boğazında?
Ağzını temizliyor, tekrar tadına bakacak herhalde.
Et kuru
Salataya girecek.
Kız kadın boğuluyor diyor ki ağzında bir şey, boğazında kaldı diyor.
kalmış. Et kuru zor gitti. Çiğnedim, biraz lastikleşmiş.
Et kuru olma ihtimali yok. Düdüklüde de pişti.
Fırın kurutmuş olabilir.
Fırında sadece kaşarlar.
Fırında kurumuş.
Yanları içindeki de
Et
Et
kurumuş mu peki?
daha önce yanmış.
kurumuş.
Et daha önce yanmış.
Et kurumuş.
Daha önce yanmış.
O yanık tadını alıyor musun? Siz aldınız mı?
Yanık tadını alıp almam önemli değil. Birkaç tane özellikle hiç
Kurumuş.
Görsel olarak.
hoşlanmam didiklemekten ama mecburen baktım. Muhtemelen bir kısmı gayet güzel yapmış. Yani birkaç tane buyurun. Hatta daha siyahı var, onu da gösterebilirim.
Ben etin yanık olduğunu düşünmüyorum. Ben eti
Şimdi yanık size göre
tereyağda karamelize ettim.
O zaman fazla kızarmış diyelim, kurumuş. Yağı
Kesinlikle ona
şöyle
suyu gitmiş.
eti çünkü karamelize ettim ben
bakabilirsiniz.
Bende de var.
pişirdikten sonra. Ama yanık tadı alıyor musunuz? O önemli benim için.
Yanık tadı alıp almamakla görüntü,
Bakın.
Görüntü ama şöyle.
Özellikle mi tereyağla bu şey görüntüyü
Tabii ki tereyağı.
yani
verdiniz?
Tereyağı.
sebzeleri kavurduğunuz için içine muhtemelen kavurdunuz ya da kızartıysanız önce kızartınız.
Önce şunu soralım. Sen bu eti hangi aşamalardan geçirdin
Hayır.
Hayır.
patlıcana sokmadan?
Ben önce kavurdum. Etim çiğ kalmıştı. Sonrasında hemen neden ben misafirlerime çiğ sunayım diye düdüklüye attım. Düdüklü güzelce pişti. Ardından tekrar karamelize ettim. Yani güzelce lezzetin tadını çok fazla pişmedi.
İşte çok fazla piştiğinden de kurudu, suya geçti.
Hayır, hayır. Sadece karamelize oldu. Hemen aldım.
Bakabilirsiniz.
Tadına bakın.
Tadına baktım işte gösterini.
Boğuluyordu az daha kadın.
Boğuluyordum, suyla kendimi kurtardım. İnanın suyla.
Ben
Eti önce yumuşatmışsın, fırında kurutmuşsun.
Fırında kurumuş.
Hayır, içinde fırında kuruyamaz.
içindekiler de kuru mu acaba?
Yani komple kapalı bir ürün fırında kuruması
Ya dışında kurumuş.
İçindekiler de kuru mu?
imkansız. O
Yok, o kadar değil.
Aralıklarından belki.
Dışındakiler
Kuruluklar o kadar değil.
pişerken yanmış.
Nurcihan abla peçete alabilirim.
fırının azizliğinden olabilir. İlk kez kullanıyorum fırını sonuçta.
Dışında bir problem yok zaten.
Hayır, dışındakiler kurumuş, içindekiler güzel diyor ama.
Bu kadar kuru değildi dedim.
O fırında kurumuş
Hı.
Tam güzel demedim.
diyor abi.
Yine onlarda da var.
Yok, patlıcanlarda sıkıntı yok.
Peki biz şimdi tek tek yorumları alayım. Herkes fikrini söylesin. Selda Hanımcığım afiyet olsun. Nasıl buldunuz zade kebabını?
Teşekkürler. Zade kebabın içerisinde sos yok mu?
Hayır.
Yapmadınız mı?
Hayır, sossuz.
Normalde olur, yapılır.
Yok, hayır.
Ne gibi bir sos oluyor?
Domates sosu falan.
Hayır, domatesi, hayır eti.
Pişirdiğiniz zaman eti daha yumuşak olması için.
Ha, onları kattım zaten.
Hı hı.
Onlarla pişirdim.
Ama ona rağmen kuru olmuş.
Ama içinde var.
Karamelize dediniz ya, yanık kokusu almadım. Tadı da almadım.
Yanık kokusu yok zaten. Yanık yoktur.
Ama fazla pişmiş, yani fazla kavrulmuş ya da karamelize edilmiş, yani öyle.
Ya ben bu şekilde
Ama içindeki sosu biraz daha fazla olsaydı bence daha yumuşak olurdu.
olabilir ama ben bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde yiyorum. Size de bu şekilde sundum.
Kaşarın yani soğumuş olmasına çok takılmadım.
Yani bekleme süresi aynı
Aynen öyle.
Peki yerken etlerde sertlik geldi mi ağzınıza?
keşkekte de dediğim gibi.
Yo, gelmedi. Ya bana göre etin kıvamı güzeldi.
Eti özellikle gerdan istedim zaten. Etim tamam fırında Aynur Hanım'ın dediği gibi kenarları kurumuş olabilir ama etin içinde kuruluk yok.
Sadece karamelizeyi fazla yaptığı için bir hafif bir sertlik vardı.
Canım ben şimdi
Onun dışında başka bir şey yok.
Nurcan abla belki
bunu nasıl yumuşak yerim ben? Ben boğazımda kaldı. İnan bak.
Seda Nurcuğum suyla gitti. Tıkandım. Bak.
O et biraz ince küçük kaldığı için o hale gelmişti. Biraz daha kalın o şekilde olsa yenir.
O zaman benimkiler hep
Buyurun.
Aynen,
küçüklerdi o zaman.
Kalın da var.
belki de öyledir.
Peki pilav nasıl Selda Hanım?
Bu da öyle.
Pilav, keşke iri pilav bulgur seçseydin. Çünkü davet sofralarında evde kullandığımız pilav, şey olmuyor, bulgur
Evet.
Kebapçı bulguru.
olmuyor. Daha böyle hani bilirse meyhane pilavı gibi iri bulgur olur.
O da ben zaten onu istedim. Onu getirdiler arkadaşlar ama o da aşırı büyüktü. Aşırı büyüktü.
Tam şey gibi, dövme gibi bütün olanlar var.
Evet, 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 evet.
Onlar çok güzel.
Tamam, ben o dövme gibiden daha önce hiç kullanmadım.
Kebapçı bulguru.
Bunu da ilk kez pilav olarak sundum. Ama bunun da tadı, lezzeti, yani ben olduğunu düşünüyorum.
Lezzeti bana göre güzel. Şunu söyleyeyim, keşke yoğurdu yazsaydım. Çünkü yani kalabalık önemli değil. Yazmamız gerekiyor ya eşliğinde. Çünkü
Niye mesela? Yoğurdu yazsaydı ne değişecekti sizin için?
yok bir şey değişeceğinden değil. En azından listesinde görmüş olurduk neyle ikram edeceğini.
Anladım.
Ama şöyle bir şey var.
Yani sizin için ekstra bir şey fark ediyor mu onun için?
Masaya gelince gördük.
Yok hiç ekstra yani hayır.
Neyle karşılaşacağınızı bilmek istiyorsunuz galiba.
Yani hani yoğurt
Buna ben bir emek harcamadım. O yüzden yazmayı pek uygun bulmadım.
ama şöyle detaylandırmak gerekiyor da listede. Hani biz de ona göre hani şekillendiriyoruz.
Şöyle.
Mesela ben dedim ki keşke yanına bir şey yapsaydı, bir yoğurtlu bir şey yapsaydı.
Şimdi meze olarak yapsaydı yazmak zorundaydı.
Evet.
Ama bir kaşık yoğurt koyduğu için tabağa konulan
Bu tamamen dekor amaçlı.
Hani tuz
eşlikçi olarak göründüğü için.
Dekor amaçlı.
atmadım, nane atmadım diye bir emeğim yok
Ya bir
Anladım, anladım.
dedi.
haydari olsaydı bu mesela,
O mantıktayım tamamen.
Anladım.
bir haydari gelseydi muhakkak yazması gerekiyor ama işte dondurmadır, yoğurttur.
Evet. Evet, o şekilde düşündüm.
Bunlar genel olarak hani yanında eşlikçi süs olarak.
Selda'cığım yoğurt da bize sürpriz oldu. Bak ne güzel <laughs> ferahlatıcı oldu.
Afiyet olsun Selda'cığım. Salata nasıl, çoban salata?
Salata, çoban salata günlük yani çok basit olmuş.
Ama bu yemeğin yanına o uyardı.
Biraz daha küçük doğrasaydın keşke salatalıkları falan.
Bu sefer de çok ölürdü.
Kaşık salata mı olurdu?
Ama bu çoban salatası.
Yani
Yok, çoban salatası da
Bu daha küçük olmuş.
Sen genelde özel
biraz daha küçük olabilir.
bir tık daha büyük olması
misafirlerine yapıyor musun çoban salatası?
Evet.
gerekiyordu ama ben bu sefer
Ben yapıyorum biraz daha, yani şöyle kaşık salatanın sebzeleri biraz daha minik.
Görüntü olarak mı hoşuna gitmedi?
Aynen minik oluyor ama çoban salatanın da bir tık daha küçük oluyor ya, o yüzden.
Anladım ama çoban uygun yani.
Bu normalde benim evde yaptığım, hani hızlı yaptığım salatalardan biri.
Hayır, çoban salatayı uygun buluyorsun, doğrama şeklini mi beğenmedin?
Aynen doğrama şekli.
Peki.
Ama bu
lezzeti vesaire.
Ekşisi bana göre güzel, tuzu da bana göre güzel,
Selda'cığım
Afiyet olsun.
yemekler de güzel.
o zaman senin bundan daha küçük olursa kaşık salatası olur.
Hayır, ben anlattım Kadir Bey'e.
Çoban iri olur.
Daha minik olduğu zaman evet kaşık salatası oluyor ama bunun bir tık küçüğü daha uygun oluyor. Çoban salatası için.
Ortalama bir şey istiyor. Biraz
Aynen öyle.
Ha, kaşık salata yapsaydın keşke diyor onun
kaba gelmiş gözüne.
Şimdi salatalıkların bazıları çok iri kalmış, ondan
düşüncesi ama ben bunu uygun buldum.
Ya burada önemli olan sizin çoban salatayı uygun bulup bulmamanız.
bahsediyorum.
Şimdi günlük bir salata
Ben uygun.
Çoban salatası uygun.
mı, davet masası için uygunsa tamam diyorum o zaman.
Bence de uygun. Uygun olduğu için.
Siz uygun diyorsunuz.
Yani çoban salatası yemeğin yanında davet sofrasına uygun ama yapılış şekli uygun değil.
Peki şekline takıldınız.
Aynen.
Nurcihan abla sen nasıl buldun?
Lezzeti güzel mi peki?
Ben valla çoban salatası güzel.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sosu da güzel.
Afiyet olsun.
Ana yemek.
Pilav da iyi ama et kuru gördüğünüz gibi suyla.
Öbür tarafa gönderdim. <laughs> Yani
Afiyet olsun. Ama ben eti hem düdüklüde yaptım hem...
çok aşamalı piştiği için tamamen o
Evet, evet,
Kurumuş mu?
şeyini kurumuş.
evet.
Peki afiyet olsun Nurcihan Hanım.
Yani zaten gösterdim de.
Selda Hanım dedi ki bir sos olmalıydı bunda dedi. Zade kebabında sos oluyor mu? Siz gördünüz mü?
Yani eti kavurduğu zaman evet domates sosu,
O onu evet domates eklemedi ama domates ekledim.
Domates sosu olabilirdi.
salçası.
Çok hafif.
Yok hayır, salçası oluyor, domatesi oluyor. İsteğe göre sarımsak oluyor.
Yani tabii çok ama çok
O
Ben
ekşitir yani.
kişinin kendine bağlı bir şey.
kimse, herkes yorumunu yapsın ondan sonra söyleyeyim.
Salça çok ekşitir, çok az.
Sarımsak piştiği zaman kokmuyor. Yani davet sofralarında biz sarımsaklı yediğimiz şeyler de oluyor. Bence sarımsak çok takılmayacak bir şey.
Pişerse evet, yani yoğurda katmadığımız
Herkes sarımsak kokabilir, sıkıntı değil.
Aynur Hanım da yorumunu yapsın, ben ona göre.
sürece. Hoşuna gitti mi senin Nurcihan abla bu yemek? Bana da o şunu söyle.
Ya şöyle, ya pilav hoşuma gitti, salata güzel.
Ana yemek olarak soruyorum.
Ana yemeği gördüğünüz gibi yani çok fazla kızarmış, kurumuş.
Beğenmedim.
Patlıcanında bir şey yok.
Niye beğenmedim derken bu kadar zorlanıyorsun? Beğendin mi beğenmedin mi?
Zorlanmıyorum. Yani içi çok kurumuş, o yüzden beğenemedim.
Ama patlıcanlarını vesaire beğendiniz.
Patlıcanında bir şey yok ama içi
İçi.
Çok özür dilerim Seda Hanım, şimdi ben de <laughs> yani ana yemeği beğenmedim diyor, patlıcan ama beğendiniz
patlıcan Sedacığım, Seda Nurcuğum,
Ama Kadir Bey.
diyor.
Tek
Seda Nurcuğum,
Maydanozu beğenmiş Seda Nur üstündeki.
tek puan mı vereceğiz biz
Seda Nurcuğum.
Ama Kadir Bey.
acaba?
Şimdi bir ana yemek bütündür.
Ama Kadir Bey şöyle.
Bak bir saniye. Bak patlıcanı, içindeki patatesi, eti. Yani bunlar bir bütündür.
Bunlar bir bütünleştiği için
Şimdi puan verdiğimiz zaman şöyle mi yapıyoruz? Ay et güzeldi ama patlıcan. Ay ne yapacağız biz? Nasıl vereceğiz puanı?
Şimdi öyle bir soruyor ki ama patlıcanı beğendiniz değil mi?
Hayır öyle ama yemeklerimin üzerine beğendiniz mi diye durmamın sebebi bir sebep yüzünden tabağın tamamının heba edilmemesiydi. Tamam bir şey kusurlu olabilir ama diğerleri gayet mükemmel olabilir. Yaşın yanında kuru yanmamalı bence. Eti fırınladım. Özellikle onu zaten direkt fırınladığım için
Tamam kurutmuşsun diyor işte.
işte kurumuş diyorum.
kenar ama içi kuru değildi.
İşte keşke o domates sosuyla şeyi yapsaydın.
Peki afiyet olsun
İnan ki
Bak,
Nurcihan Hanım.
güzel olurdu.
bak canım.
Ben 38 keredir o eti görüyorum.
Teşekkür ederim.
Zaten yanında akraba oldum, eve götüreceğim.
39'u 30.
Sen de haklısın sürekli çünkü aynısını soruyor.
<laughs>
Derya Hanım kadın da haklı. Sürekli aynı eti göstermekten yoruldu. Evet Derya Hanımcığım.
Evet, salatadan başlayayım. Ben birincisi içinde biber eksik. Biber de olmasını, yani salata formundayken, yani çoban salataydı değil mi? Evet, çoban salata için biber de olması gerektiğini savunuyorum. Ama çoban salatayı ana yemek yanına ya da soğanlı bir salatayı davet masasına uygun bulmuyorum. Bu açıdan öncelikle bunu söyleyeyim. Yani bana göre zaten uygun değil, onu oradan eliyorum.
Neden? Soğan olduğu için mi?
Soğan olduğu için bir, ikincisi sebze ve sebze olarak sebzeli bir pilav ve yanında tekrar sebze, yani bu şekilde aynı soğan gibi aynı şekilde biber keza bunda da olsaydı yine aynı içerik olacaktı.
Domates, soğan.
Olmasını damak tadı olarak uygun bulmuyorum. Salatanın orada olması eşlikçiliği, bir freshliği, belki ağzımızı değiştirmek bu manada varken
Siz freshliği çok seviyorsunuz. Hep fresh fresh dün de öyleydi.
olabilir, evet ben seviyorum. Ama keza buradaki yoğurdun benim için hani lezzet olarak söylüyorum bir manası yok. Tabii ki atıyorum İskender'in yanında da sunuluyor yoğurt. Hani yazmak zorundaydınız falan filan, ben oraya takılmıyorum.
Derya Hanım çok özür diliyorum sizden.
Buyurun.
O lafınızı unutmayın ama. Aynur kikir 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 kettle gibi kaynıyorsun. Az önce Nurcihan abla da kaynadı, şimdi de kaynadı. Artık soracağım çünkü. Ne oldu?
Selda <laughs> laf sokuyor.
Kime laf sokuyor?
Yok
Freshliğine güldü.
Fresh falan mimikleri artık beni...
laf sok. O şekilde konuşmayalım da laf sokma gibi bir şey yok.
Yani tamam pardon. Şöyle söylüyor dönüyor.
Kesinlikle öyle bir şey olmasın.
Mimikleri falan beni benden alıyor.
Şimdi dün Derya Hanım'ın davet...
Derya Hanım yorum yaparken Selda Hanım mimikleri mi değişiyor?
Hayır hayır.
Hayır, çok güzel bir hal alıyor. Yani lafı söylüyor sonra dönüyor.
Kadir Bey size bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Dün Derya Hanım'ın davet sofrasında olabildiğince Derya Hanım'ı kırmadan yorum yaptım. Ama ben kaos yaratıyormuşum kendisine göre kaos ona göre neyse bilmiyorum ama yani dün çok güzel eleştiriler yaptım.
Sizin yüz ifadeniz değişiyor mu Derya Hanım yorum yaparken böyle bir?
Şöyle söyleyeyim, ben ne kadar içimdekileri saklasam yüz ifadem beni ele veriyor. Ben yüz
Evet fark ettim, Aynur
Mimik
ifademle bile bunu
yakaladı.
evet çok güzel.
yapabilirim. Ama normal duruşum böyle olduğu için herkes bana sert baktığımı söylüyor ama o normal duruşum.
Derya Hanım yorum yaparken sizin tuhafınıza mı gidiyor söyledikleri?
Yok ya şöyle söyleyebilirim.
Hani Allah'ım sen bana sabır ver gibi bir şey mi? Anlamadım çünkü tavrınız nedir?
Gibi oldu. Fresh eklenince gibi oldu.
Şöyle söyleyeyim size, ben Derya Hanım'la ilgili dün dediğim gibi çok kibar yorum yaptım ama bugün madem kaosçu bir insanım ben ona göre yorum yapacağım artık o da. Şimdi Derya Hanım kelimeleri seçerek işte hani nasıl bir kelime bulsam da bunu daha böyle aktif hale getirsem, ondan sonra nasıl böyle daha değişik görünsem gibi herkesin kelimesine takılarak, kelimeleri düzelterek.
Farklı mı göstermeye çalışıyor kendini?
Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Fatih Sultan Süleyman'ın son torunu gibi davranıyor yanımda. <laughs> Uzun yani öyle düşünüyorum artık yani. Sürekli
Yapabiliyorsanız eğer, ben bunu kasti yapmıyorum ama yapabiliyorsanız siz de yapın. Bence çok iyi bir...
yok yok inan. Ben gerçekten
Beni tanıyanlar, gerçek hayatta beni tanıyan, beni yeni tanıdığınız için çok normal böyle düşünmeniz.
Selda ablacığım.
Öyle söyleyeyim o halde.
sizin çevreniz size alışkın olabilir ama kesinlikle ben alışamam böyle insanlara.
Ben yadırganacak bir hareket yapmıyorum ki, ilginç.
Kendine yelpaze yap.
Bu kelimeyi kullandınız onu anlamadım.
Şimdi gülerek, sohbet ederek, doğru bir şekilde eleştirmek var. Bir de suratını asarak, nereden ne bulacağım diye bekleyerek yaptırabilirsiniz.
Hanımefendi benim suratım da öyle, ben botoks yaptıramıyorum. Rahatsızlığım var.
O öyle geçmez zaten canım.
Hayır, normalde benim duruşuma
Gülümsetiyorsa eğer, botoks
Şimdi yalnız
göre herkes botoks yaptır diyor.
yaptırmak gülümsetiyor hanımefendiye göre herhalde.
seyirci de belki fark etmiştir ama şöyle bir olay oluyor aranızda.
Şimdi mesela hayır.
Çok özür dilerim. Şimdi Derya Hanım, Selda Hanım'ın dediğine her takılmasından sonra Selda Hanım bir sonraki cümlede daha da büyük farklı <laughs> kelimeler söylüyor.
Hayır, bana yakıştırdığı sıfat var ya kaos.
Yok estağfurullah.
Ben onu...
Şimdi siz...
Selda'cığım kaşlar oynuyor sinirlendiğin zaman.
Şimdi size böyle bir şey söyleyeyim mi? Bu benim yüz ifadem, yapacak hiçbir şey yok.
Hayır az önce...
Yo ben rahatsız
Ben sizin için kendimi değiştiremem, ben buyum.
Tamam, ben neden değiştiriyorum
değilim. Ben rahatsız
Ben ekran
peki?
değilim.
karşısında çıkacağım diye mıy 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 yapamam. Tarzım değil.
Hanımefendi ben neden değiştiriyorum şeklimi o zaman?
Siz ya benim için değiştirin demiyorum.
Ama diyorsunuz ki şöyle davranmayın. Ben de gerçekten buyum.
Bana öyle davranmayın demedim.
Hayır, bu şekilde davranmayın
Sadece
Kazma kürekle mi
diyorsunuz.
yaptığınız davranışı eleştiriyorum.
geleceğiz buraya?
Siz beni eleştirdiniz ya, ben de sizi eleştiriyorum.
Tamam da siz benim hal, tavır, oturuş,
Dövüşelim.
Sadece hayır.
duruşumu, konuşmamı eleştiriyorsunuz.
Bu benim tarzım. Ben sizi bakın.
Bakın ben sizin... Ben dinliyorum sizi, buyurun.
Siz bize düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bize dokunuyorsunuz.
Aynen öyle.
Ama ben sana dokunmuyorum.
Katılıyorum. Ben sizi düzeltmeye çalışmıyorum.
Ben size bir şey...
Siz az önce bana...
Neden böyle duruyorsunuz? Ben size diyor muyum?
Niye böyle duruyorsunuz diye.
Tamam, ben de size diyorum ki
Ya niye takılıyorsunuz benim kaşıma, yüzüme? Yani bana set arasında da söylediler bunu.
Ama bir şey diyeceğim Selda abla, yani gülme hareketi yapıyorsun ya, gerçekten hiç yüzünde durmuyor. Yani çünkü yüzünde gerçekten öyle bir ifade var ki kadın güldüğünde yakışmıyor kadına.
Tamam, ben de onu söyledim zaten Kadir Bey.
Tarzım,
Yani gergin.
Yapısı öyle.
arkadaşlarım bana botoks yaptır dedi. Kaşların havaya kalksın. Ya yapamıyorum, tarzım bu.
Ama gülme karşı olmaz ki, o daha tebessüm olaraktan.
Yapısı yapısı öyle.
Hayır, hani kaşlarım şöyle durduğu için.
Neyse belki bu hafta seni güldürürüz, olabilir belki de.
Yo, ben çok komik, eğlenceli bir insanım. Yanımdaki kişiye bağlı.
Ha.
Tabii enerji de önemli.
Yani
Tabii ben çok enerji.
Yanında Derya Hanım oturuyor.
Enerji de
Hayır,
ben olduğum için
önemli.
öyle yanında değil.
dün ben yanınızda değildim.
Masada olduğu için sadece.
Peki mutfakta inşallah eğleniriz. Şimdi Derya Hanım'ın lafını bölmüştüm. Kaldığımız yerden buyurun devam edelim.
Tamam, salatayı dediğim gibi sebze sebze, aynı sebzeler daha doğrusu olduğu için ve soğan olduğu için beklemiyorum.
Peki. Etler kuru mu sende de?
Etler maalesef göstermek zorunda kaldım. İçinden çıkarttım, özellikle de çekim esnasında görülmüştür. Kenarda vesaire değildi. Bir ikincisi porsiyon zaten bana göre bir tık küçüktü. Bir tık daha büyük olmalıydı, daha dolgun olmalıydı. Belki etleriniz yandı, mağduriyete uğradınız, az koydunuz.
Hayır.
Olabilir. Hani bu ihtimali söylüyorum.
Hemen sebebini sana söylesin. Mutfakta tekrarladı çünkü.
Buyurun.
Etim var.
Yok, porsiyonun küçüklüğünü söyle.
Porsiyonum küçük. Dün size arkadaşlar çok porsiyonunuz büyük dedi.
Hı hı.
Ben o yüzden evet, bu
Sizinki de çok büyüktü.
Olabilir.
bence herkes zaten tamamını bitiremedi.
Bu görsel.
Yeteri kadar olduğunu.
Bitirmek olarak değil, porsiyonlamak olarak söylüyorum ben.
Porsiyon tabağım şu an benim için dolu dolu görünüyor.
Tabağınızı yoğurtla doldurmuş olabilirsiniz ama bunu etle ana yemekte doldurmanızı tercih ederim.
Hayır. Hayır. Şu anda bence tabağım tadımlık olarak vesaire bence gayet.
Ama tadımlık bir şey yemiyoruz ki. Biz tadıyoruz, evet.
Ama şu an sadece tattınız.
Hayır, biz tadıyoruz, evet. Ama siz burada bir davet masası kurdunuz ve porsiyonlarınızı, hani nasıl etin, örnek veriyorum işte bir bonfile 180 gram gelmek zorundaysa bunun da porsiyon olarak bir
Ben davet sofrasına tabii ki
Dünkü sizinki de standart bir ölçü müydü?
benim standart bir ölçü şöyle değildi. Tabii ki o anda ölçme,
Değildi.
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 gramlama gibi bir şansımız yok. Bunu söylesem şöyle, ben zaten eli bol bir insanım.
Ha, büyük olduğunu kabul ediyor musunuz peki? Hani sizinkine göre mi küçük kalmış?
Gerçekten ben normalde de bol bol servis yapabilen bir insanım. Bunu beni tekrar söylüyorum, tanıyanlar bilir ve Derya'ya göre derler bunu aynı şekilde. Bu kadar büyük bir pilav, bu kadar küçük bir ana yemek bence bu şekilde olması bana göre yanlış.
Şöyle kalıbım büyüktü ama ben kebap
Yani işte ana yemeğinizin bir tık daha büyük olması lazım.
Kalıbımı basarım ki.
Lafınızı kesmek asla istemiyorum da savunduğum yeri söyleyeyim, siz ona göre konuşun.
şöyle patlıcanlarımın büyüklüğü bu kadardı. Yani patlıcanlarımı kemer patlıcan istedim.
Yani şimdi atıyorum size 6 tane patlıcan sererseniz daha büyük bir kaseye koyarsınız. Ama küçük bir kaseye 4 tane patlıcanla servis yapabilirsiniz.
Ama güveç ya hani.
Tekrar, tamam, o zaman yine aynı şeyi söylüyorum size. Bunu güveç olduğunu biz bilmiyoruz. Bir ikincisi büyük bir kasede, yani daha büyük bir güveçler var.
Boyları
Size
Bunlarda da
kısaydı.
göre küçük ama porsiyon.
yapılabilir. Bana
Güvecin içinde
Seda Hanımcığım.
göre porsiyon küçük.
yapılıyor zaten.
Peki.
Güveç için de zaten küçük.
Seda Hanım.
Güveç için çok küçük.
Patlıcanların boyları mı kısaydı?
Geleceğim şimdi.
Bulgur pilavı.
Hayır, patlıcanlar istediğim gibi. Ben zaten bu porsiyonlamayı istiyordum.
Şimdi Derya Hanım diyor ki boyuna göre fark etmez diyor. Bir tasa 6 tane dizersen geniş olur diyor. Onu Seda'nın ayarlaması gerekiyormuş.
Ben bu
Aynen.
Peki kendisi bu ölçüyü seçmiş.
porsiyonlamayı istiyordum. Tam da istediğim gibi oldu.